Evet, bugün Sofist hakkında konuşacağız. Ekibin yarısı Oğuzhan eksik. O yüzden ben de 5 videoluk bir Sofist serisine başlamaya karar verdim. Bu seride öncelikle Sofist diyaloğuna bir giriş yapmak amacındayım. Okumak isteyenlere teşvik, okumak istemeyenlere de özet mahiyetinde bir video çıkartmaya çalışacağım. Öncelikle 20. yüzyılda tekrardan ilgileri çekmiş bir diyalog Sofist. Ve bu diyalogtan açılabilen birkaç tane çok ilginç tartışma var. Bu tartışmaların üstünden geçmeye çalışacağım. Bunun dışında da benim şu an yazmakta olduğum bir makale var. Bu makale bağlamında bana ilginç gelen kısmından bahsetmeye çalışacağım Sofist diyaloğunun. Şimdi öncelikle bu diyaloğun yapısından bahsedelim. Sofist diyaloğunda birçok başka Platon diyaloğunda olduğu gibi güne daha yakın bir konudan başlayıp oradan daha önemli bir konuya, oradan da güne yakın olan konuya geri gelinen bir yapı mevcut. Bunun ismini verecek olursak da önce sofistin kim olduğu tartışılıyor. Diyaloğa ismini veren mesele. Sonra yanlış konuşmak nedir? Buradan yokluk nedir? Varlık nedir? Ve tekrardan aynı, bu sefer tersi sırayla varlık, yokluk, yanlış konuşmak ve sofiste geri dönülüyor. Bu zaten devlet diyaloğundan tutun da işte bir sürü başka erken dönem diyaloğunda da gördüğümüz bir yapı. Sokrates önce birine bir şeyi sorar. Oradan günlük bir tartışmaya girilir. Oradan da daha işte ontolojik bir tartışma ve güne dair olan meseleye geri dönülür. Burada bu arada şöyle bir şey var. Diyalogumuzun asıl götüren ismi Sokrates değil, Elea'dan gelen bir yabancı. Ve Theaetetus diyaloğunun bir gün sonrasında gerçekleşiyor olaylar. Şimdi konu şöyle başlıyor. <clears throat> Elea'dan bir yabancı geliyor Atina'yı ziyarete ve bu adama Sokrates bir deneme yapmak istiyor. Bu denemede de baştan şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Konu olarak şu ortaya atılıyor. Filozof kimdir? Siyasetçi kimdir? Ve de sofist kimdir? Bu üçünün meziyetleri birbirinden ayrı mıdır? Ayrılarsa tek tek bunların mesleklerini biz nasıl tanımlayabiliriz? Ve burada bu diyalogta Sokrates hiç konuşmuyor. Biz Theaetetus'la Elealı yabancının tartışmasını dinliyoruz. Ama yani burada şu ilginç. Mesela fikirleri, burada gördüğümüz fikirleri ne kadar Platon'un kendisine mal edebiliriz veya işte Elealı yabancıyı kullanmasının sebebi nedir? Bununla ilgili şu an literatürde farklı fikirler var. Ve işte Elealı yabancının mesela yokluk varlık meselesini tartışmakta hani nasıl bir rolü var? Çünkü Elea, Parmenides ve öğrencilerinin çıktığı yer.
Ve burada da hani acaba bu Elealı yabancının kullanılması onları kendilerine sorgulatmak gibi bir şeyi içeriyor mu? Bunu konuşacağız. Şimdi ilk videoda diyaloğun giriş kısmından başlayacağım. Öncelikle dediğim gibi sofistin kim olduğunu konuşmak istiyoruz. Ve burada da tekrardan platonik diyaloglarda çok gördüğümüz bir motif karşımıza çıkıyor. Bu da bir şeylerin kendilerinde, asıllarında ne olduğunu sözlü bir anlatımla ortaya çıkartmak istemek. Burada işte kata auto, bir şeyin başka şeylerle yani bağlanmadan kendinde ne olduğunu anlamaya çalışmak. Bu zaten hani Sokrates tiplemesinin, Platon'un Sokrates tiplemesinin çokça diyaloglarda kullandığı bir yöntem olarak mesela Sokrates cesaret nedir'i sorar. Cevaplayan kişi cesareti askeri bir cesaret olarak tanımlar. Sokrates de burada hem kapsam üstünden eleştirir. Yani askeri olmayan bir cesaret de mümkün. O zaman sen şu an sadece bir kısmını tanımladın ama cesaret nedir'i tanımlamadın gibi bir şeye gelir. Bir diğer noktada işte hem bütün kapsamıyla konuştuğumuz şeyin ne olduğunu göstermeliyiz. Hem de bu kapsamın dışında bir şeyi de konuştuğumuz şeye atfetmemeliyiz. Yani hudutlarını doğru çizerek bir tanım getirmeye çalışıyoruz. Ama ya burada mesele sadece dilsel bir mesele de değil. Çünkü hani doğru tanım getirmek burada aslında iletişimde kullandığımız bir şey var. Mesela bir şeye adalet diyoruz biz, bir şeye varlık diyoruz. Ve bu varlık dediğimiz şeyi aynı şekilde mi anlıyoruz? Aynı şekilde anlamıyorsak bu şeyin doğrusu ne? Üstüne biz karşılıklı tanımlar sunmaya çalışarak, birbirimizi sorgulayarak, karşılıklı bir konuşmada işte dialegestai, bu diyalektik kavramının zaten geldiği kelime. Buradan biz bir şeylere dair doğru anlayışı ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Ve burada da bunu yapma yöntemimiz karşılıklı olarak bir iletişimde o bahsettiğimiz konuda en doğru tanıma ulaşmak için bir o diyalektik sürece girmek oluyor. Ve hani burada başlamadan şunu da belirteyim. Varlığa doğru tanı getirme uğraşı burada. Mesela Aristo bunu çok daha aslında meta bir düzeyde ele alıyor. Dilsel bir yerden başlamak zorunda. Çünkü dilde bizim bir şeyler için atfettiğimiz kelimeler var ve bu her şeyden önce toplumsal politik bir şey. Çünkü biz toplanıp diyoruz ki biz işte Bu şeylerin toplamına adalet diyeceğiz. Ama adalet dediğimiz şey aslında bir sembol. Hani ses kullanarak dilsel bir sembol oluşturuyoruz. Ve sembol işte sümbola, antik Yunanca'da aslında şeyden geliyor. Biz bir konuda anlaşmaya varıyoruz ve fiziksel bir şeyi ortadan ikiye ayırıyoruz. Bir yarısı işte sende kalıyor, bir yarısı bende kalıyor. Ve biz onu tuttuğumuz müddetçe aramızdaki anlaşmaya binaen fiziksel bir şeye sahip oluyoruz. Sembol yani tek başına bir kavram var, gerçekte bir şey var gibi değil. O yüzden zaten karşılıklı bir konuşmaya, bir iletişime ihtiyaç duyuyoruz. Yani Platon felsefesine bence yani böyle bir yerden yaklaşabiliriz. Niye yöntem diyalog? Çünkü biz toplumsal olarak bir şeyde anlaşmışız ve işte birkaç tane şeyin veya toplumdaki bir fenomenin ortak bir ismi var bizim için kullandığımız ve bunun en doğru anlayışına varmaya çalışıyoruz. Bu tek başına bir kavramlar ve gerçekte bunların karşılık geldiği şeyler arasındaki bir şeyden öte, o yüzden toplumsal bir kısmı var. Şimdi diyaloğun ilk ayağında bu şekilde sofistin kim olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Ve burada da Elealı Yabancı'nın önerdiği metot modelleme. Ki bu modelleme işte ayrım, doğru ayrım getirme meselesini eğer devlet adamı diyaloğunun üstüne bakacak olursak öyle bir video fikrim var. Orada daha detaylı tartışırız ve Sokrates'e de Xenophon ve Demosthenes ve birkaç tane daha Sokratik erken okul tarafından atfedilen bir metot bu. Doğru ayrım getirerek bir şeylerin ne olduğunu anlamaya çalışmak. Bu diyalogta önce Elealı Yabancı sofisti tanımlamanın zor bir iş olduğundan ve dolayısıyla daha kolay bir meslek grubunu tanımlamaya çalışarak başlayabileceğimizden giriyor konuya. Ve önerdiği grup oltalı balıkçılık yapan insanlar. Oltalı balıkçılığı tanımlamak için önce uzmanlık çatı terimden yola çıkıyoruz. Uzmanlık diyor, bir edinimle ilgili uzmanlıklar, bir de bir şeyin üretimiyle ilgili uzmanlıklar. Edinimle ilgili olan uzmanlıkta işte tekrardan ayrım yapıyoruz. Bu alanda takas ve materyal değer üstünden bir edinim. Bunun karşısında da eylem veya sözle edinim. Bu eylem veya sözle edinimi tekrardan ayırıyoruz. Yaşayan veya yaşamayan şeylerin edinimi.
Ve yaşayan şeylerin edinimine işte av diyoruz. Avın altında da denizde yaşayan, karada yaşayan falan, işte hepsini saymayacağım. Ayrımların en sonunda da denizde yaşayanların ayrımında torpille av, oltayla av, ağıyla av. Yani zaten maksatlı olarak bence burada Elealı yabancı çok böyle ince ince çalışıyor ki şeyi görelim, hani bu metodun nasıl kullanıldığını göstermek için çünkü girdik. Yoksa oltalı balıkçılığı tanımlamak değil derdimiz. Ve en son işte bu ayrımların neticesinde oltalı balıkçıya ulaşıyoruz. Ve bu sadece bize gerçekte bir şey var. Meslek olarak oltalı balıkçılık. Bunun ismi de oltalı balıkçılıktırdan öte bir şey veriyor. Çünkü biz bu ayrımları yaparak aslında yeterli bir kelimeyle tarife ulaşıyoruz. O şeyin ne olduğuna dair yeterli bir kelimeyle tarif. Şimdi diyor bunu sofist için yapmaya çalışalım. Ve burada zorluğu göstermek için işte 5-6 tane tanıma ulaşacağız. Sofist için bunu yapmaya çalıştığımızda. Yine uzmanlığın altında edinime indik. Edinimde de yine işte bu av meselesine geldik. Avda evcil ve vahşi hayvanlar olarak ayırdık. İşte Theaetetus başta şeyi sorguluyor. Evcil hayvanın avı mı olur? İnsanı evcil hayvan kabul edersek olur gibi bir cevap geliyor. Ve insanın avında bir fiziki güç kullanılarak yapılanlar vardır diyor. Korsanlık, tirani, köle almak, savaş durumundaki durumlar. Bir de diyor bunun işte siyasi manipülasyonla veya hukuki oratörlükle yapılan versiyonu vardır. Ve bu ikinci grup ikna üstünden olanlardır. İnsanı ikna üstünden avlamak. Bunun da hususi ve umumi olanı vardır. Ve bunun hususi olanında işte mesela aşktan falan bahsediyor. Hediye vererek, iltifat ederek yapılanı. Bu hususi olarak ikna yoluyla yapılan evcil hayvan avındaki para kazanmak üstünden ve yalakalıkla insanın zevklerini kullanarak bunu yapan versiyona da sofistlik diyor. İşte sofisti bulduk diye 223 alfada ilk tanım geliyor. Ama diyor geri dönelim. Bu uzmanlığın bu edinim üstünden olanında takas kısmına tekrardan dönünce alma satma diye ayırıyor takas işini. Ve bu takas işinde de tekrardan bir imalattan satma, bir perakendeden satma falan diye ayırıyor. İşte satılan ürüne göre Vücut için satılan ürünler, ruh için satılan ürünler. Ruh için satılanlar nelerdir? Müziktir, bilgidir vesaire diye ayırıyor. Peki bilgiyi satan burada kim? Bunu da bir ahlak meselesi üstünden de hani ahlakı öğretmek falan gibi bir yerden açanlar kimler? Sofistler. İkinci tanımı elde etmiş oluyoruz. Sonra işte satmak üstünden bir üçüncü tanımın daha yapılabilirliğini gösteriyor. Bütün detaylara burada girmeyeceğim. Sonra da başka bir yerden daha bu sefer karşılıklı mücadeleye dayanan uzmanlıklardan lafa giriyor. Ve bu uzmanlıkların altında da yine bunun kelimeyle yapılan ve karşı tarafı yanlış göstermek üstünden kurulan uzmanlığından tekrardan bunu parayla yapan olarak sofiste geliyoruz. Bunu parasız yapan da muhabbet, bunu keyfine yapan da zaten biraz daha felsefenin alanına yakın olan olacak. Ama burada şöyle bir parantez de açayım. Bu başta dediğim gibi Sokrates'in orijinal sorusu devlet adamı, sofist ve filozofun ayrımı üstünden. Bu ayrımın ikisi için diyalog var elimizde. Sofist ve devlet adamı üstüne ama Platon'da bir filozof diyaloğu bulmuyoruz. Bununla ilgili de yine literatürde farklı fikirler var. Aslında elimizdeki diyaloglarda filozofun kim olduğuna dair de bir şeyler buluyoruz ve bu yüzden mi yazılmadı, yazıldı, elimize ulaşmadı falan birkaç tane fikir var. Ama bunlara girmemiz şu an önemli değil. Bir diğer sofist üstüne tanımlama çabasını da şuradan getiriyor Eleyalı Yabancı. Ayırma işlerinden bahsediyor. Bu ayırma işlerinde de temizliği beden ve ruh olarak ayırıyor. İyiyi kötüden ayırmak. Beden düzeyinde bunun yapılmasına idman, ilaç, vücudun dış yüzeyi için işte banyo yapmak, hamama gitmek falan örneklerini veriyor. Ruhun da diyor iyiyi fenadan ayırmasında elimizdeki şey düşünmektir ve eğitimdir. Ve burada diyor ruh için iki tane kötü haslet vardır. Biri hastalık gibi olanlar, bunlar işte ahlaki bozukluk vesaire. Bir de çirkinlik gibi olanlar, bu da cahillik. Ve bu cahillik kısmı içinde bir tedavinin mümkün olduğunu, bunun için önce kişinin yanlış inancının, nasıl ki bir doktor önce cerahatli yeri işte neşterle çıkartıyor, sonra ilaç tedavisi uygulayabiliyor diyor Eleyalı Yabancı. Bilmeyen kişinin onu öğrenmekten alıkoyan fikirlerini ortadan çıkartması lazım. Ve bunu yapan uzmanlık peki kimdir? İşte bunu refütasyon yoluyla yapan uzmanlık sofist midir diye bir soru geliyor ama tabii ki bu büyük uzmanlığı sofiste atfetmeyecekler. Burada bu soru ileride tekrardan bağlanacak. Ancak şimdiki durumda şöyle bir toparlıyor ilk bölümünü diyaloğun.
Elimizde sofiste dair av üstünden kurduğumuz ilk tanım var. Satan, bir şeyler satan olarak iki tanım geldi. İşte bunun dışında mücadele üstünden umumi hususi olarak insanları çürütmek vasıtasıyla ve bundan para kazanan ve sonra da ruhu temizleyen sofistle ilgili Eleyalı Yabancı'nın getirdiği yorum şu oluyor bağlayıcı olarak. Bu kadar farklı tanımlayabildiğimiz bir kişiye güvenecek miyiz diyor. Yani bir şeyleri her konuda işte insanın sözle tartışabileceği diyor her meselede, Tanrı'dan tutun da adalet ve bir sürü farklı meselede kendini bir şeyler bilen ve bunları da en iyi şekilde tartışan olarak gösterip ve bu tartışma yeteneğini de işte gençlere ve zengin ailelerin çocuklarına size de bu ilmi verebilirim diye satan kişiye sofist diyoruz. Ama bu hani sofisti karşımıza alıp sen busun diyebileceğimiz bir şey değil. Bunun neden böyle olduğunu ikinci bölümde yanlışlık paradoksunda yanlış bir şeyden bahsedebilir miyiz vesaire. Buradan sofistlerin Euthydemus diyaloğunda falan da gördüğümüz, Theaetetus diyaloğunda da gördüğümüz bu yanlış konuşmanın mümkün olmayışı üstünden kurdukları argüman veya yanlış fikrin olamayacağı üstünden kurdukları argümanda tekrardan ele alabiliriz. Ama şunla bu kısmı bitirelim, ilk kısmı. İşte sofisti tanımlamanın neden zor olduğunu, farklı ayrımlarla sofistin elimize başka başka yerlerden gelmesini. Ya bu zaten hani devam etmeden şunu diyeyim. Platon için bir mesele çünkü yani şu an günümüzdeki karşılığı olarak mesela yaşam koçlarından veya hatta umumi alanda gördüğümüz işte mesela Rasim Ozan falan gibi figürlerden hani uzmanlığının ne olduğu belli olmayan bir adamlar var ve bu insanlar insanları bir şeyler bildiğine ikna edebiliyorlar ve biz bu insanları tanımlayıp da bunlar işte şu işi yapıyor bile diyemiyoruz gibi bir mesele var ve bu tabii ki Platon için problematik bir şey. Hem politik olarak bunun neden problematik olduğunu görüyoruz devlette mesela. Hem de argüman bazında da hani epistemolojik bir yerden de bunun neden problem olduğunu zaten Euthydemus ve Theaetetus'ta görüyoruz. Ama sofist diyaloğunda işte ikinci ve üçüncü videoda daha detayına gireceğim. Çok daha temel ontolojik bir tartışmaya girmek için sofist meselesine bence başvuruluyor. Ve bu ilk kısmı bitirmek için de şunu paylaşayım.
236 hatta 234 beta'dan başlayarak şu benzerlik kuruluyor. Bu devletin 10. kitabında da vardır. Filozof bir şeyleri tümellerle bilen ve işte tekrardan ortada bir şeylerde materyal üretmeyi bilen, tekneye hakim olan var. Bir de imitasyon kısmı var. Bu imitasyon yapanlar aslında bilmedikleri bir şeyde biliyormuş gibi bir şeyler üretiyorlar, görüntü üretiyorlar. Burada bu ikiye ayrılıyor ve diyor ki iki tür imitasyon vardır. Bunların bir tanesi benzerlik üretmek üstüne kurulu olandır. Yani bir şeyin o şeye en yakınını biz üretmeye çalışırız. Kopyasını çıkartmaya çalışırız. İkincisi de diyor mesela ortaya bir güzellik çıkartmak için yapılanı. Ben mesela bir adamı aldım, şehrin en yakışıklı adamı gibi resmettim. Burada benim maksadım bir şeye, gerçekte olana, doğruya en uygun şekilde bir taklit üretmek değil, kendim bir şeyi aslında olmadığı gibi göstermek. Ve burada da karşımıza şu çıkıyor. Oymuş gibi görünüp o olmayan şeyler üretmek ve bunun nasıl yapıldığı ve hani bunu sözlü olarak yapma işinde sofiste nasıl mal edeceğimizi sonraki tartışmalarda zaten daha detaylı tartışmış olacağız. İlk kısım bu şekilde.